Merhaba arkadaşlar. Bugün Hamster Kombat oyunu neden para dağıtmayacak, size ondan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce videonun sonunda size bir sürprizim var. Hazır olun. Öncelik olarak Hamster Kombat yüz milyon kullanıcısı olan bir Telegram botudur. Ve bunun yanı sıra dört aydır hayatımızda olan bir oyun. Ve en önemlisi, bu oyun ne zaman para dağıtacak? Herkesin aklındaki tek soru bu. Öncelikle oyuna gelen sürekli güncellemeler bunun en önemli kanıtından biridir. İkinci olarak listelemeyi sürekli ertelemeleri ve piyasayı sebep olarak göstermeleri bunun ikinci kanıtıdır. Ve son olarak insanların şu an istediği tek şey para. Ağustos ortasında M T K Clicker Mafia oyunu çekimleri açılacak arkadaşlar. Linki aşağıya bırakıyorum. Bir dahaki videoda esen kalın lütfen.